Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kara yılanlar burada aga. Yalnız bu arkadaşa çok fena pot bastım abi. Full double, full double. Tam bir kara yılan oldu abi. Tabii ki alfa alfa avına çıkıyoruz. Alfa. Tabii bulabilirsek abi. Alfa bulamıyoruz ama ne yapalım? Bu ne abi? Yani yumurta zannettim. Ama değilmiş. Bu ne abi? Root I don't like seal. Uf, yirmi K kömdü abi. yirmi K nedir lan? Şaka mı yapıyorsun? yirmi K nedir? Abi hayvan aç aç hayvan aç. Diyorum bize bu hayvan aç diye ama kimse inanmıyor. Ups, kaçabilir miyim? Lütfen lütfen bana vurma, bana vurma, ben yokum. Gittim aga ben. Bir varmış bir yokmuş, ben yokum artık. Evet abi. Ups. Kara kızan. Bir dakika abi, bu suda mı? Ya bu suda daha mı hızlı gidiyor? Demin ben öyle mi gördüm? Hayır abi, suda direkt atıyormuş bizi. Güzel. Bunu beklemiyordum. İnelim lütfen. Bekle beni kara kızan. Burada iki dakika işim var abi. Evet, bunları burada atmıştık abi. Fire diyor. Fire bir tane mi var bizde? Evet pıs, tamam, onları hallederim. Şu diğer arkadaşları topla halledeceğim abi. Biliyorsunuz canlı yayında girmiştim abi. Tek malzemelerini falan zaten orada öğrendik. Lan. Lan oğlum manyak mısın? Ödümü kapattın aga. Öyle zıplanır mı lan? Ama ne eksikti abi ya? Kafamı karıştırdım. Kıçaz. Aa, bunu burada öğrenebiliyormuşuz ama gerek yok öğrenmeye zaten onu. Ne lazım abi? Bir tane fire lazım. O zaman bir arkadaşa atlayalım. Nerede abi bizim? Tamam. Zaten bu taraflardaydı. Bir tane fire öldürmemiz lazım abi. Acilen, acilen.
Çok yer mi lan bu? Çok iyi abi. Çok iyi. Güzel. Uf. Çok iyi ama fena yaktı abi bizi. Ne attı? Güzel bir şey attın mı lan? Kostümü giyebiliyor musun? Giyiyormuş abi. Giydirelim. Kostümlü olsun. Gerçi kostümsüz daha güzel abi. Kara yılandı bizimkisi. Bir dakika, şey vermedi değil mi abi o bize? Hayır abi. Mor vermiş. Bize gerçi mor mu lazımdı? Değildi kardeş. Kardeş. Abi tam bir kamuflaj hayvanı. Bir dakika abi, bize bir fight lazım. Bize ataşlı bir void lazım. Void. Void, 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 void. Yok. Bu da eksi. Tek atar mıyım? Yalnız fena yakıyor ya. Yakacağım aga. Hepsini yakacağım. Oyunun içinden geçeceğim lan. Var mı yanmak isteyen? Varsa söyleyin abi, çekinmeyin. Biliyor musunuz? Çok güzel mangal yakarım aga. Hani o üç tane almışız. Güzel abi. Başka? Şundan. O da iyi. Aga oyun çökecek. Harbi diyorum, oyun çökecek. Ne oldu lan burada? Ne oldu şimdi abi? Kim kime vurdu? Kim kime saldırdı?
Ya yürü git. Hayvanımı öldürecekler. Üf. Ben ayakta abi hayvan ol hayvan. Geliyor mu lan o daha? Gel lan. Sen kaşındın kardeş. Kafa kafaya. Kaçan totoştur. Sana dedim kardeş, kaçan totoştur. on sekiz tane, on dokuz tane güzel abi. Yalnız bizim hayvan var ya, fena deştiler abi. Bunları alalım. Bunlar lazım abi. Ne oldu lan? İki tane koydum. Hayvan coştu abi. Hu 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 dedi. Buna biraz süt atalım. Yalnız süt de daha çabuk doluyor. Yalnız çok hızlı yiyor abi. Karnını doyuruyor şu an. Doyursun abi. Doyur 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 doyur. Hadi biraz et atalım biz. Yalnız ama bunlar lazım bize. Ya şurada Dodorex falan vardı. Onları ben bulamadım abi. Sen misin? Rex abi bunlar. Dodorex değil. Ne oluyor lan? Oğlum bir kendinize gelin ya. Yolumu sapıttım bulamıyorum. Abi bunun çıkışı nerede? Hayvana duman attırdılar yemin ediyorum. Abi Plix falan vardı. Onlar da kayboldu gitti bak. Şaka maka bir yana kayboldu gitti hayvanlar.
Bak buldum abi. Buradaymış. Ama saddle istiyor abi. Bunu bunun üzerinde silah kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Kötü oldu abi. Cidden kötü oldu kullanmamam. İşte dur bakayım sen de. Nerede abi? Nereye gitti lan hayvan? Gelsin abi gelsin. Şaka mı yapıyorsun aga? Üstümde tek kıyafetle bana nasıl tek atıyor ya? Şaka mı bu? Harbi diyorum şaka mı lan? Şaka mısın oğlum sen ya? Benim şey de nerede abi? Burada değil. O değil abi, üstümü de parçaladı ya. Manyaklar burada güzel. Bizim şey nerede abi? Ya yapacağın işe tüküreyim ya. Harbi diyorum yapacağın işe tüküreyim abi. Ya abi ya. Vallahi moralim bozuldu yine. Bir dakika aga bu değil. Bir bakın buraya. Bu arada kaç dakika oldu abi? on iki dakika olmuş.
Vurç vurç. Bir dakika abi, bir dakika. Bir saniye. Onun sedanını öğrendi miydik biz ya? Kaç tane istiyor abi? üç tane istiyor. Bir tane mantıklı şey istiyor. sekiz yüz blood istiyor. beş tane beyincik istiyor. Hoş. Çok şey istiyorsun lan. Abi Monty'yi bulduk ama hayvan bizi fena yardı abi. Yalnız nerede öldük onu da görmedim ben. Öldüğümüz yere ışınlanabiliyor muyuz? Böyle bir teknoloji var mı teknoloji? Gidebilir miyiz abi? Bir saniye. Öldüğümüz yere gidebiliyor muyuz? Burada ne işimiz var aga? Gözünün yağını yumurta kırayım aga. Bizi buraya niye attın? Sen bizi geldin evin ortasına salladın abi. Oldu mu olmadı mı? Harbi diyorum olmadı abi. Sıkıntıya gelemem. Para para pam. Para para pam. Yok abi ya. Arkadaşlar. Bu harita çölünde bildiğiniz gibi sıkıntı abi. Bosslar falan çok fazla spam olmuyor. Yeni bir seri yapalım. Haritayı değiştirelim mi? Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtin abi. Yani aynı modlarla başka bir haritada oynayalım abi. Gerçekten bu çöl haritası sıkıntı abi. Hayvan yok ya. Ben anlamadım abi. Şuna bak. Spam olmuyorlar abi. Ya da bu harita çölüne göre değil abi bu mod.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi sıfırdan başlarız ama aynı seriyi devam ettiririz ama haritayı değiştiririz sadece. Birkaç tane de mod arada ayrıştırlık yaparız. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin, ona göre devam edeyim abi. Yoksa yani bu seriyi fazla tutmanın anlamı yok çünkü bosslar falan spam olmuyor abi. Devamlı bir bug var gene. Ya haritada sıkıntı var ya da yüklediğim bir mod da var ama anlamadım. Dediğim gibi arkadaşlar, düşünün, taşının, yorumlara yazın. Evet, bu videoyu da burada kesiyorum abi. Kısa olacak ama on altı dakika gerçekten moralim bozuldu abi. Diğer bölüm bosslara gireriz büyük bir ihtimal. Ben bir hazırlık yaparım önden. Gireriz abi bosslara. Orada da sizden cevap beklerim yani, kısa yorum. Zaten videoları stok yaptığım için siz bunu büyük bir ihtimal kaçı gibi izlersiniz abi? yirmi dördü, yirmi üçü o civarlarda falan atmış olurum diye düşünüyorum. Yanılmazsam. Çı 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 çao. Dediğim gibi arkadaşlar, modu değiştirsek güzel olacak. Daha doğrusu modu diyorum. Haritayı abi. Harita sıkıntılı. Çok fazla boss spam olmuyor abi. Ne Apex yani. Kaç bölüm oldu? İki tane Apex gördük ya. Böyle bir şey olur mu abi? Yani ben bir de video dışı geziyorum arkadaşlar yani. Ben anlamadım. Spam olmuyor. iki üç kere dört beş kere falan modları sıfırladım, gene aynısı. Alfa hiçbir türlü fazla spam olmuyor abi. Olan alfalar da belli. Sadece bir şu Dodorex çok fazla spam oluyor. Yo abi, ilk başlarda bu dragonlar falan gördük ama kayboldu abi. Ben bayağı aradım yine bulamadım ya. Yok yok yok. Yok abi yok. İşte Beceran'ın hikayesi de çok büyük be. Neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Haritayı değiştirelim diyorsanız yorumlarda yazın. Zaten büyük bir ihtimal canlı yayında bunu yaparım ben ama belki size geç olabilir. Eğer başka bir haritada başlamış olursak bilin ki abi canlı yayında değiştirmişizdir yani. O yüzden Şimdiden söyleyeyim abi. Çünkü şu an videoyu ben on dokuzunda çekiyorum. yirmi üç veya yirmi dördünde. Yani seriye tekrar başlayabiliriz yani başka bir haritada. Evet. Madem öyle abi şu boss'a girelim diğer bölüm ki en azından bir şeye benzesin abi. Biliyorsunuz canlı yayınlarda canlı yayında girmiştik abi. Video almayı unutmuştum ben tabi. Yine genel olarak unutkan bir insan olduğum için unuttum abi. O yüzden hani bu haritada en azından boss'a girip bitirelim ve başka bir haritada oynayalım. Harita öneriniz varsa yazın abi. Zaten canlı yayın yapmazsam YouTube karar vermiş olur zaten bu şeye, haritaya. Ha yok abi, bitirelim seriyi. Başka bir seri yapalım şöyle daş gibi olsun diyorsanız yine belirtin abi. Belirtmenizde fayda var arkadaşlar, belirtin. Evet, ben kaçıyorum. Diğer bir videoda boss'a gireriz abi. Boss'tan sonra da çıkar zaten. O da bir kısa kısa tutarım büyük bir ihtimal onu da. Haydi geçelim abi diğer videoya.